Ali Alkan. Burada! Hatırlarsınız Ali Alkan'ı cenazesinden. Yarbay Ömer abisinin halinden.
Sana canım feda, vatan sana canım feda. Ölme, vatan ölmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Biz biz, Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Biz biz biz, Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Türkeş'in ordusu, PKK'nın korkusu. Türkeş'in ordusu, PKK'nın korkusu.
Bugün bizler Türk milliyetçiliği fikrinin sancaktarı olan genci yaşlısı, kadını erkeği hayatın her alanında mücadele veren mensuplarımızla huzurunuzdayız. Ülkemizin yaşadığı zor zamanlarda milli duruşumuzu gösteriyoruz. Bilecik'te ülkü ocaklarının organizasyonuyla ülkücü gençlik 24 saat esasına göre bir hafta boyunca şehitlere saygı nöbeti tutmaktadır. Bu duruşumuz canlarını vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne, devletin varlığına ve bekasına, ay yıldızında Türklüğün istikbaline ve istiklaline feda eden şehitlerimize duyduğumuz minnetin bir ifadesidir. Tüm şehitlerimizin kabirleri nur, makamları kutlu, ruhları şad olsun. Yani vatan evladını şehit vermek gerekiyor. Mustafa Ünal.
Burada!
Şehit polis memuru Feyyaz Yumuşak.
Burada!
Şehit polis memuru Okan Atar.
Burada!
Şehit polis memuru Tansu Aydın.
Burada!
Şehit jandarma subay Mehmet Yalçın Nane.
Burada!
Şehit polis memuru Muhammed Fatih Sivri.
Burada!
Bugün bile duyduğumuzda içimizde aynı acıyı, aynı hüznü, kanlı katliam olarak bilinen, bundan tam 24 yıl evvel 26 Şubat 1992 tarihinde yaşanan olay, Türk toprağı Dağlık Karabağ bölgesinin Hocalı kasabasında yaşandığı için tarihte Hocalı katliamı olarak adlandırılır. Sahnelenen bu Ermeni vahşeti 21. asrın en büyük acısı, nefreti, felaketi ve insanlık kaybı olarak tarihe geçmiştir.
Hareket engellenemez. Ülkücü hareket engellenemez.